Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte cam silme robotu hakkında konuşacağız. Bizler bu ürünü Amazon'dan aldık. Ürünü satın alma linki yorumlar kısmında ve açıklama kısmında bulunuyor. Bu ürün nasıl bir deneyim sunuyor? Neler sunabiliyor kullanıcılar, neler yapabiliyor? Bunları sizlere göstereceğim. İlk defa ben de bir cam silme robotunu bu şekilde yanımda ilk defa görüyorum. Çok da merak ettiğim bir kategoride olan bir ürün kendisi. Hadi gelin birlikte kutusunu bir açalım. İçerisinde neler var bunlara yakından bakalım. Daha sonrasında birlikte camla test edelim. Evet, şimdi gelin birlikte kutuya yakından bakalım. Burada cam temizleme robotumuzun görselini görüyoruz. 3 farklı şekilde camı temizleyebiliyor. Bunu bizlere göstermişler ve ürünün kumandası burada bulunuyor. Şöyle geldiğimizde teknik özellikler kısmını görüyoruz. Bakın, buradaki detay çok önemli. Ürün gücü kesildiğinde 20 dakika boyunca camda durabiliyor. Bu fazlasıyla önemli bir şey. Yani kendisi elektrik gider gitmez düşmüyor. Böyle bir durumda kullanıcıya avantaj sağlıyor. Elektrik kesilince aklınıza bir soru işareti kalmıyor. Ek olarak ürünün farklı kullanım koşulları varmış. Mesela burada duvar, masa gibi farklı farklı ortamlarda kullanabilirsiniz diyor. Ve son olarak bu tarafa baktığımızda yine öne çıkan özellikler bizlerle paylaşılmış durumda. Şimdi gelelim kutuyu birlikte açalım. Bu şekilde kutuyu açtığımızda karşımıza hemen olarak kumandamızın kendisi çıkıyor. Dediğim gibi 3 farklı yapıda bizler bunu kontrol edebiliyoruz. Ek olarak manuel kontrolde söz konusu. Görmüş olduğunuz kapaklar var. Ne işe yaradıklarını birazdan sizlere söyleyeceğim. Burada da cam temizleme robotumuzun kendisini görüyoruz. Şöyle poşetten çıkartalım. Evet, poşetten çıkardık, görüyorsunuz. Paspas kısmımız burada. Üst ünite kısmımız da bu şekilde ve burada bir ipimiz var. Ürünü sabitlemek adına. Yani ne olur ne olmaz diye ürünü temizlik yaparken bir yere şu görmüş olduğunuz kancayla sabitlemeniz gerekiyor. Markanın önerisi bu tarafta bu şekilde. Açma kapama butonu, aktifleşme butonu ve şarj girişi tam olarak buraya konumlandırılmış durumda. Bu ürünü şarj olarak da kullanabiliyorsunuz. İlla güçle kullanmanıza gerek yok. Kutu içeriğiyle devam ediyoruz. Bu görmüş olduğunuz bezlerden var, moplardan var. Ürünün altında vardı ya. Bu moplar bu kapaklara takılıyor ve görmüş olduğunuz hale geliyor. Yani şu hale geliyor. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Bunu da işi bittikten sonra çıkartıp bunları yıkayacağınız zaman yedek mopları da buraya takabiliyorsunuz. Devam etmek gerekirse burada uzunlamasına bir şarj kablosu görüyoruz. Şarj kablosunun uzun olması fazlasıyla önemli. Çünkü bu ürünü şarjda da kullanabiliyoruz. Bayağı uzun bir kablomuz var. Burada görmüş olduğumuz bir şişemiz var. Şimdi bu ürün içerisinde ıslatma özelliği olan bir ürün değil. Yani ürünü başlı başına kullandığınızda kendisi su bırakmıyor. Sizlerin ıslak bir bölgeye bu ürünü koyması gerekiyor. O şekilde temizliğini yapıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Hadi gelin şimdi ürünü birlikte deneyelim. Nasıl bir performans var? Birlikte görelim. Ben de ilk defa test edeceğim. Merak ediyorum. Şimdi geldik deneme yapacağımız pencereye. Oldukça kirli. Detay olarak ekrana bir görüntü getiriyoruz şu an. Görüyorsunuz oldukça pis, tozlu, temizlenmemiş bir cam. Bu ürün şöyle göstereyim.
Hem şarjda çalışabiliyor demiştim hem de ayrıyeten güçte çalışabiliyor demiştim. Biz bunu güçte çalıştıracağız. Çünkü şarjda çok uzun süre şarj etmemiz gerekecek. Ondan dolayı biz sizlere güçte bunu göstermek istiyoruz. Peki ürün kendi su mu bırakıyor da temizliği yapıyoruz? Hayır, ürünün kendi su bırakmıyor. Nasıl temizlik yapıyor? Burada bir tane şişemiz var gördüğünüz şekilde. Tahminimce, çünkü kullanım kılavuzu o kadar eksik ki yani. Ürün mesela 80 watt gücünde. Hani güç olarak böyle bir değeri bizlere sunuyor. Ama farklı detaylara erişim sağlayamıyoruz. Burada ondan dolayı bazı bilgileri sizlerle paylaşamıyorum. Bu görmüş olduğunuz şişenin içerisinde suyu doldurdum. Cama sıkacağım. Daha sonrasında bu ürünü güce bağlayıp çalıştıracağım ve sonucu sizlerle birlikte göreceğiz. Zaten pis halini gördünüz. Hadi gelin şimdi bunu cama uygulayalım. Daha sonrasında robotu çalıştıralım. Evet, bu videoda sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz cam temizleme robotunu test etmiş olduk. Ürün bence görevini başarıyla yaptı. Ancak ufak ufak bu moptan kalan tozların bazı yerleri biriktiğini görmüş olduk. Özellikle köşelere girmiyor oluşu da bence bir problem. Uğraşmak istemiyorsanız farkı gördünüz az önce, yani önceki ve sonrası arasında ciddi fark var. Cam temizleme robotu görevini sağlam bir şekilde yerine getiriyor ve düşme konusunda da aklınıza bir soru işareti bırakmıyor. Gayet hızlı. Bu hızıyla birlikte de herhangi bir sorun ortaya çıkmıyor.
Ben böyle düşünüyorum açıkçası. Bunun en fazla nerede kullanabilirsiniz onu söyleyeyim sizlere. Şimdi bu cam aslında ufak bir cam. Yeni nesil evlerin camları boydan boya oluyor genelde. Yani bir kapı cam gibi düşünün. Pencereler genelde böyle. Ve sizler nasıl durumlarda bunu kullanabilirsiniz? Camın dışarısını temizlemek istediğinizde, orayı ıslattığınız, daha sonrasında ürünü sabitlediğinizde ürün orada temizliğini başarılı şekilde devam ettiriyor olacak. Yani bunun asıl odağı aslında tam olarak büyük camlar olabilir. Bu tarz camları elimizle de temizleyebiliriz belli ölçüde ama genel açıdan bakıldığında büyük camların temizlenmesi bu ürünle birlikte daha kolay hale gelmiş durumda. Kancasını da takıyorsunuz, gücünü de bağlıyorsunuz ve kullanmaya devam ediyorsunuz. Ben ürünü beğendim. En başta biraz ön yargım vardı. İşini iyi yapıyor. Özellikle kumanda kontrolüyle birlikte kullanım yapılıyor oluşu benim hoşuma gitti. Sizler bu ürün hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer ürünü satın almak isterseniz link açıklama kısmında bulunuyor diyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.